Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'taki araba modunu tanıtacağım. Diğer araba modunu. sekiz like atarsanız vereceğim dedim. Siz on sekiz like attınız. Şimdi o araba modunu tanıtacağım. Arkadaşlar abone ol olmayı unutmayın. Şimdi envantere geliyoruz. Link açıklamada. Şimdi yumurtalara geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada fazlaca araba var. Tank da var. Arkadaşlar bunları çalıştırmak için eğer kullanılıyor ama at olarak geçmiyor şu anda. Yani at hareketleri yaptırılmıyor. Şimdi ilk şu otobüsten başlayalım. Arkadaşlar oyun daha yeni bug'a girdi. Evet arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bir tane de şöyle bunları kırmak için kılınç alacağım. Buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra aç düğmesi var. Ona basıyoruz. At zırhı takılmıyor. Sonra buna bastık. Evet şimdi havaya baktığımızda uçuyor bu. Sonra yere eğildiğimizde şöyle hafifçe bu iniyor. Bence bu mod gayet güzel bir mod. Şöyle uçuralım. Böyle bir uçak. Helikopterde de aynı mantık var. Ortaya baktınız mı sabit duruyor. Neyse şimdi ineyim. Havadayken inince uçak da patlıyor. Şimdi şöyle bir tane tank var. Tank pek beğenmedim. Ama tankın üstüne biniliyor. Maalesef ateş edilmiyor. Ateş edilse tank güzel olurdu. Neyse. Bundan da çıkayım. Heh, şuradaymış. Bu arada bunların içinde sandık da oluyor. Yani o yüzden eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Sonra hoverboard da herhalde bunun ismi. Aynen o var. Yani taktık şöyle gidiyor bu da.
Bir tane böyle bir gemimiz var. Bunu sonra göstereceğim. Ama şuradan şey almayı unuttuk. Eğerimizi. Eğersiz çalışmıyor arkadaşlar. Evet, şöyle yukarı baktık ve ön tuşa bastık, uçuyor. Aşağı eğildiğimizde de, aşağı eğildiğimizde de iniyor. Şöyle bu iki kişilik herhalde. Belki arkasına da oturuluyordur da sonra deneriz. Bu yerde hareket etmiyor. Bu sadece havada hareket ediyor. Helikopter. Evet, şimdi farklı bir araca geçelim. Arkadaşlar izlenme süre... Bu arada polis arabasından böyle ses çıkıyor. bin beş yüz izlenmeye ulaşmışız toplamda arkadaşlar. Ama abonelerimiz hala otuz altıda kalmış. Abone olmayı unutmayın. Hiç aboneler artmıyor. Bu arada bir tane daha duyurum var. beş yüz abonede biraz fazla gelebilir ama beş yüz abonede Minecraft parodilerinin kullandığı Tepegöz modunu vereceğim. Yani tüm yaratıklar var. Yani Minecraft parodilerinin tüm karakterleri var. Onu belirteyim. Böyle bir otobüsümüz var. Şu polis arabası da ötüp duruyor. Ama bence güzel bir mod. Şurada bu videoyu ben çok uzun tutmayacağım. Şurada bayağı bir eşyalarımız var. Şu herhalde arabaları, vurduğumuz arabaları tamir ediyor. Ben şu uçağı bir vurayım. Hepsi ikide mi ölüyor? Evet, iki tane vurduk mu ölüyorlarmış. Bir tane vurayım o zaman. Şimdi bindim. Canı gitmiş. Buna böyle yaptığımda yok. Bu düzeltmiyormuş canlarını. Düzeltiyor mu ki diye merak ettim. Bu da böyle bir mod videosu oldu. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Link açıklamalarda var. Abone daha iyi, daha iyi ve daha güzel mod videoları gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.